Barış konferansından çıkan netice Teselya'daki zaferimizi destekleyecek midir?
Avrupa devletleriyle müzakerelerimiz devam etmektedir. İngiltere, Fransa ve Rusya'nın talepleri Teselya'daki sınırların neredeyse harp öncesi vaziyete getirilmesidir. Zat-ı şahanelerinizin de takdir buyuracağı gibi bu bizim için kabul edilebilecek bir durum değildir.
Avrupa ile dostane münasebetlerimiz Girit ve Doğu siyasetimiz için mühimdir. Bu nedenle barış görüşmelerini onları karşımıza almadan neticelendirme zarureti vardır.
Affı şahanelerinize sığınarak hünkârım, zaferimizi gölgeleyecek bir anlaşma, fesat cemiyetlerinin saltanatınıza karşı düşmanca faaliyetlerini artıracaktır.
İttihat Terakki denen o melun cemiyetin Fransa ve Cenevre'deki elebaşlarını İstanbul'a getirebilirsek, bu fesat yuvasını susturabiliriz.
Yurt dışında korunmaktalar. Ele geçirilmeleri çok zordur.
Ya kendi rızalarıyla gelirlerse?
Efendimiz, ama nasıl?
Bütün elebaşlarının geri dönmesi şartıyla tutuklu tutuksuz bütün cemiyet mensuplarına af ihsan ederek.
Vahidem, ne yazık ki sen bu mektubu aldığında ben sana ve hürriyet ideallerime kavuşamadan vatan uğruna girdiğim bu yolun sonuna gelmiş olacağım. Ancak beni kahreden bu değil Vahidem. Beni kahreden, senin tehlike içinde olduğunu bilirken böyle uzakta, böylesi çaresiz, eli kolu bağlı olmak. İşte beni asıl öldüren bu. Tek ümidim Ahmet Ekrem'in size Abdül'den daha önce ulaşması. Vahidem, beni affet. Seni ve aileni böyle bir duruma düşürdüğüm için beni bağışla. Ve bil ki son nefesimi verirken de seni ilk gördüğüm anki kadar aşkla ve kuvvetle seviyor olacağım. Mustafa.
Ramiz gelsin. Bu mektubu konuşacağız onunla. Tek geldi.
Oo. Hayırlı akşamlar hanımlar.
Şerefsiz.
Şşş. Sakin ol Vahide.
Sen ne istersin bizden paşa oğlu paşa?
Evet, istediğim şeyler var ama öncelikle Tıbbiyeli Mustafa'nın ailesini ziyarete geldim diyelim.
Tıbbiyeli Mustafa mı?
Evet. Yoksa sahte ailesini mi demeliydim?
Biz bilmeyiz bir şey, biz bilmeyiz.
Demek bilmiyorsunuz. Ya Mustafa Namık'ı, ya Kara Kalpaklı'yı ya da Cihan Güzeli Vahide'nin nişanlısını.
Tanayız. Tıbbiyeli Mustafa'yı tanayız. Kara Kalpaklı'yı tanayız. Padişah'a çalışmış Anderson tahttan biriyiz. Biz sakladık onu. Çünkü biz sevdik onu. Ben sevdim onu. Şimdi yok daha ne söyleyeyim sana. Defol git evimizden, ta ki öldürmemişim seni.
Haydi.
Tam da beklediğim gibi davranıyorsun Vahide. Çek bıçağı. Sok öldür beni. Ama ne yaparsan yap, ne ananı, ne babanı, ne de kardeşlerini kurtaramazsın. Çünkü padişah düşmanını saklayanın cezası...
Yeter!
Ramiz amca!
Heh.
Vahide. Vahide yapma. Vahide. Vahide Mustafa. Mustafa yaşıyor.
Ne dedin? Yaşay mı?
Evet. Yaşıyor ama yakında asacaklar.
Asacaklar mı?
Bence siz Mustafa'yı düşüneceğinize kendinizi düşünün öncelikle. Sizi hapse atmamı engelleyecek tek şey Vahide. Ailenin hayatına karşılık sen Vahide. Sen karım olacaksın.
Dur Vahide çek. Dur Vahide çek. Zarife gel buraya.